Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu Ismayil 78 abimiz için çekiyorum. Ismayil 78 kanalı için İsmail abimiz için çekiyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Aşağıda açıklama kısmında, yorumlarda bizim kanalın linki olacak. Bizim kanala doğrudan abone olmayı unutmayın. Destek olarak teşekkürler. İnşallah sizler için fiyatları soracağım. Yani ne kusurumuz olursa hakkınız ola. Nasıl söyleyeyim? Yanlış söyleyebiliriz. O yüzden kusura bakmayın. Şimdiden. 10 manat 50 TL. Ördəklərin bir dənəsi 10 manata 50 TL-yə. Beyaz ördəklər.
2 kilo yarım bir
Sülünler, Kafkas sülünleri, Rumun sülünleri. Bunların nasıl söyleyeyim fiyatı 10-15 manat. 50 TL 15 manatında. 75 TL. Rumun Kırkovlu 75 TL. Yani bize Kırkovlu derler sülün. Brahmalar. Çifti 60 manat 350 TL. Black de var, blue da var. Diğerleri bilmiyorum.
Sanmayan ki video çəkir o.
5 TL, 7 TL, sonra
20 TL, 25 TL, 18 TL.
20 TL, 25 TL, 18 TL. Fiyatlar değişik.
Yazık sıxlaşma. Çıxamır. Onu çıxmalı.
Kazların fiyatı iri kazlar gördüğünüz gibi 150 TL. 150 TL'ye kazlar. 150 TL hindiler. 150 TL. 50 TL ördekler. Ördekler 50 TL. Dovşanlar 25 TL.
Bunların qiyməti nədir anar? Yaponkaların. 30 manatdır fiyatı. 160 TL. Çift 160 TL. 55 TL. Bizlerde buna pirinç söylüyorlar. 55 TL. Bir tanesi 40 manat. 270 TL. Bir tanesinin fiyatı 270 TL. 270 TL. Bırakma. Ne var ne yok. Canın başı. Horozların fiyatı
Orada 15 manat. 14 manat, 15 manat.
15 manat 75 80 TL. 80 TL. Yaponkamızın kıymeti
15 manat.
70 80 TL. Cüce ırkı cüce ırk olarak. Bizde burada Yaponka diyorlar. Horoz neçədir?
15 manat.
Horoz 15 manat 80 TL.
Onlar da var.
Neçə?
3 tanesi var 25 manat, 4'ü var 25 manat.
3 tanesi 140 TL. 3 tanesinin fiyatı 140 TL.
Horozlar bir
Küçük ördeklerin fiyatı 420 TL. Çiftinin fiyatı 420 TL. Mandarin ördek diyorlar bizde bunlara. 80 TL büyük tavşan. 60 TL diğerleri. Kazlarımız 50 TL kazların bir tanesi. Pazar olsun. 150 150 180 TL hindiler. Büyüklüğüne göre fiyatı değişir.
Horozlar. Köy tavukları 50 TL. Horozlar 70-80 TL. 75-80 TL horozlar. 130-140 TL. Kazlar. 10 TL. Bir tanesi 10 TL. 8 TL. Küçükler 8 TL. Bildirçin yumurtalar da burada var.
Yo, dovşandır. Satıram biraz bahadır. Baha deyə.
Bunlar kara siyah ördəklər, Arap ördəklər.
Siyah ördəklər.
Kayuga.
Alman ördəkləri.
Alman ördəkləri 20 dolar.
20 dollar.
Tane başı 20 dolar. 20 dolar.
Amanın özün də sən ki. 5 dəfə çəkmisən nə dəyər.
Ama dinlerim
Amma dinlər biri 10 dollara.
10 dolar, biri 10 dolar. Papağanlar,
Papaqaylar hardasa 5 dollar.
muhabbet kuşları 5 dolar. Allah bazar versin.
Allah köməyin olsun. O gördüm harda ördəklər ona deyir, götürən olsa hinduşkaları 20'ye deyir.
Ördəklər 10 manat dedi. 55 TL. 20 120 TL, 120 TL. 115 120 TL. Hindiler. Ördəklər 55 TL. Bazar olsun.
Allah köməyin olsun.
Bir tanesi 25 manata. Bir tanesi 25 manata. 140 TL.
Amma ağzı daha bu fərənin.
20 manata. 20 manata 120 TL. Bir tanesi tane baş fiyatı 120 TL. Hindiler.
Keçər, keçər.
Bıldırsınlar 10 TL.
Birisine satıldı hamısı.
10 TL.
Birisine getdilər.
Aldılar bildirsinler. Xeyirli olsun.
Ne olsun?
Alındı bildirsin ama fiyatı 10 TL. 75-80 TL.
Yumurta hardan ala bilərik?
5 TL. 40 TL. Satışlar gidiyor. Onları size göstereyim. Bıldırcınları aldılar. Abimiz burada, hep burada satışla meşgul.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Bir de fiyatları söyle bizlere.
Buyur qardaş. Bunların qiymətləri fərəsi xoruzu 5 manata bu çolpalarımızın. Diri çəkisi 1 kilo 900 qram.
5 manata. 5 manata
Diri çəkisi. Bunlardır. Kırmızı xoruzlarımız.
30 TL. Horozlar ha.
Xoruzlarımız 13 manata.
13 manat 80 TL. 80 TL, 80 TL. Bunlar neçədir?
Bunlar 7 manata qardaş.
7 manata. 45 TL, 40 TL.
40 TL, 45 TL. Burada xoruzlarımız da var. İri xoruz, tavuk, yumurtayan tavuk.
İyi horozlar var. Bir de yumurtalan tavuklar var.
Xoruzlarımız burada 11 manata.
Köy tavukları.
Kırmızı xoruzlarımız 13 manata.
60 TL.
Yumurtayan tavuklarımız da var.
60 TL'de tavuklar 60 TL. Horozlar da 80 TL, 75 TL.
Bəli.
Tamam ne o?
Celal da buradadır. Onu selamlıyoruz.
Vəzifəmi əlimdən alan oğlan babıdır. İkimizi bir yerdə yaxşı çək.
Allah pazarınızı versin.
Allah razı olsun.
Şimdilik videomuz bu kadar. İnşallah diğer videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.